Kaydı.
Evet, e, birazcık kaydırmış bulunuyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugünkü yerimiz Yakuplu'da bir köy. Yakuplu köy zaten, yanlışlıkla söyledim. Sözü sana bırakıyorum karşı.
Yakuplu'da bir köy derken şimdi sakat oldu. Şimdi Umut arkadaşımızın da Yakuplu'da bir e, anneannesi var. Anneannesinin evinde video çekiyoruz. Şimdi ne diyelim artık? <laughs>
E şimdi neden konuşalım? Mortal Kombat diyeceğim. Sende Mortal Kombat var mı? Bildiğin oyunlardan konuşalım mesela.
Evet, oyunlar Y T A beş, Minecraft, onun gibi şeyler.
Minecraft'tan konuşalım. İyi bildiğimiz şeyler zaten.
Tamam.
E, a,
Notch'tan başlayalım. Notch nasıl?
ya Notch'u demeyelim. Şimdi son çıkan olaylarda Outlast. Hani Minecraft şiddet içeriğiyle kapanmasıyla karşı karşıya.
He.
Durumda ne diyorsunuz?
Ee, pek bir şey demiyorum yani. Doğru da olabilir, doğru olmayabilir.
Ya ben direkt Allah belanı versin diyorum. Ne diyeyim şimdi? Hani Outlast'ın ikisini çıkaracaklarmış bir de üstüne.
He. Yo, Outlast zaten çok korkunç bir oyun bence bana kalırsa.
Ya onu kapatsınlar yani o zaman.
Oynadım. O oyuna bir gün bile dayanamadım yani. Sildim onu. Artık annem bile ne küfür, e, küfür ettiğimden dolayı oyunu sildirdi. Ve de ben kendi isteğimle sildim. Bir de bu var.
Yani korkunç bir oyun. Mesela Slenderman. Onlar hani onlar güzel.
Slender aynen. Ben birkaç e, dünyada değişik olaylarını araştırırken Slenderman'in gerçek olduğunu duydum.
Ama hani o dediğin şey bazıları doğru değilmiş. Onları uçurtan bazı e, kaşifler varmış.
Hı, tamam.
Yani onlar kapanmış ama e, dünyada dünya zombi olasılığıyla karşı karşıyaymış ama bir salgın yüzünden.
Hmm, salgın olabilir ama o yüzden de kendimize biraz dikkat etsek iyi olur.
Bence de.
Silahlar evinizde hazır dursun arkadaşlar.
Ya evet, bugün ilk videomuz olduğu için pek bir şey bulamadık.
Yani. Ve e, şunu da açıklayayım. Şimdi bu video ilk olduğundan dolayı çekecek yerimiz olmadığından e, Yakuplu'da değişik yerler veyahut da güzel bir alanlarda çekmeyi planlıyoruz.
Zaten bu videoyu da gizli çekiyoruz.
Aynen.
Çünkü az önce annem, annem yanımdan, yanımızdan geçti. Yani ona bakarak geçiyoruz yani.
Tırsa tırsa.
Evet, kapıyı havalansa, kapı hava bile gelse korkuyoruz yani.
Yani.
Hani şu an video süremiz beş dakika olacak. beş dakika izlememiz iyi olacak. Şimdi birazdan kuzenimizi çağıracağız. Gel Kaan'cığım gel.
Kan.
Kaan.
Kan. Ben
Evet, Kaan'ı çağır kanka.
Kan. Gel. Gel gel.
Hadi gel Kaan'cığım. Evet. Evet arkadaşlar. Bu Kaan kuzenim. Eşentikidir. İşte çağıralım dedik ama sakın ses yapma, tamam mı? Biz şimdi video çektiğimiz için.
E, süremiz beş dakika olacak.
Geç şöyle otur sen.
Sadece seni tanıtalım dedik. Bu Kaan. Yani Kaan.
Videolarda pek yanımızda olmayacak zaten. Öyle.
Yani şu an bugünlük denk geldi yanımıza, o yüzden.
He.
Zaten bugünden beri çekecek yer arıyorduk. Hani, hani şimdi Yakuplu'da e, yeni bir şey park yapılacak.
Okulun sonu da geldi.
Biz de her akşam o parkta çekeceğiz.
Ha, o aynen. Evet.
Yani öyle bir hesaplamalar yaptık.
Şimdi şimdiki park zaten çok ot dolu. Ayağım zaten ayağımızda kapriler var. Daha doğrusu benim yok da.
Benim var.
Umut'un kopri var. Şimdi e, kapri kenemene şey yapılır diye, yılan falan çıkar diye yapmadık.
Bakalım sen şimdi oraya git.
Bu köyde dolayısıyla fazla yılan oluyor.
E bence de hani bir dönem fareler de fazlalaşmış, yılanlar azaldı ya da şimdi tam düzeyinde gidiyor ama yılanlar daha fazlalaşmaya başladı.
Evet. Yani.
Evet.
Şimdi geçenlerde bizim evde zaten fare gördüm. <laughs>
Ya tırsıtıcı bir şey.
Korkmadım değil, tırstım sadece şimdi.
Yani. Yani videomuzun da zaten bir dakikası kaldı.
Bir, iki dakika.
Yani konuşacak bir şeyimiz yok. Gördüğün gibi bir dakikamız kaldı.
Ya oyun o zaman oyunlara devam edelim. Mesela Slenderman diyelim. Slenderman'ın böyle bir e, serisi olacak diye biliyorum ama pek olmaz belki ya.
Yo, ona bazıları olmadı dediler.
Hmm, olur olmaz.
Ee, şimdi e, şimdi bazı gerçek olaylardan konuşalım.
Belli değil diyorsun.
Ben de şeytan üçgeni.
Yani oraya oraya girenin ebesi gidiyor yani.
Nereden nereye geldik diyorum ama. Yok, hani oradaki mesela Miami, Bermuda, e, ben ismini çok hatırladım ama şimdi unuttum bir yer. O üç nokta e, onların arası e, çok yer çekimi çok fazla olduğu iddia ediliyor.
Evet.
Kimse giremediği için kontrol edilemiyor.
Oradan oradan uçak geçse bile yani yere çakılıyor hemen.
Mesela Malezya uçağını ele alalım. Malezya'dan çıkmış Miami taraflarına giderken o yörüngeye girince oradan düşmüş.
Yani yer çekimi fazla var.
Mesela e, şimdi da, dalgıçlar denizaltıda zar zor oraya yapmak için altına piramit bulmuşlar. Onun yüzünden.
Demek ki orada eskiden çöl varmış ve sonradan e, piramit yapıldıktan sonra altta piramit bulunmuş. Ya da farklı yöntemlerde kayarak veyahut da yapıldığında. Tamam, sen ses çıkarma abi.
Kaan'cığım e, yapma Kaan'cığım. E, şimdi zaten videomuzun sonuna geldik.
Aynen.
E, size iyi günler.
Görüşürüz.